BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz CİMSA hisse senedini konuşacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup ve videoyu beğenirseniz bana büyük bir ölçüde destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Bunlar benim için önemlidir. Şimdiden teşekkürler. Şimdi CİMSA Çimento Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'ne gelecek olursak. Özet gelir tablosuna baktığımızda satışlar yüzde sekiz düşmüş, brüt kar yüzde altı düşmüş, esas faaliyet karı yüzde otuz üç düşmüş, F A Ö K'ler yüzde on üç düşmüş, net parasal pozisyon kazançlar ve kayıplar ise yüzde yedi yüz yirmi yedi olarak bir yükseliş göstermiş. Bu da net dönem karı yüzde üç olmuş arkadaşlar. Özet bilançoya gelecek olursak özet bilanço bir çeyreklik değişimde arkadaşlar dönem varlıkları yüzde altı yükselmiş, duran varlıklar yüzde bir yükselmiş, toplam varlıklar yüzde üç yükselmiş, finansal borçlar yüzde dokuz yükselmiş. Net borcu ise arkadaşlar yüzde on beş yükselmiş. Bu da ortalama dört milyar kadar bir borcu olduğunu gösteriyor. Öz kaynaklar ise yüzde sıfır olarak pozitif olarak gösterilmiş. Şimdi piyasa çarpanlarına geldiğimiz zaman F K arkadaşlar bu enflasyon muhasebesinden dolayı çok bize doğru şeyleri söylemiyor. Yani enflasyon muhasebesi yaşadığımızdan dolayı bize çok doğru şeyleri söylemiyor. Yani burada benim için bu enflasyon muhasebesinden olduğundan dolayı benim için önemli olan buralarda P D bölü D D'dir. Burada P D bölü D D'si bir nokta otuz üç. Birazdan bunun oran analizi, yani geçmişteki olan analizlerine de geleceğiz. Onun haricinde F D bölü F A K'ya baktığımız zaman sekiz nokta on üç, F K'sı dokuz nokta kırk yedi, net borç bölü F A K ise bir nokta on bir olarak gösterilmiş arkadaşlar. Şimdi Çimsa'ya baktığımız zaman son üç yılda arkadaşlar temettü verilerini görüyoruz. Yani o üç yıl öncesinden iki bin on sekizinde vermiş. Onun haricinde iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört temettü verimi düşük olmasına rağmen yine de temettü ödemesine yapmış arkadaşlar son üç yılda. Yani onun haricinde bak-, bakacak olursak hisse rasyonel rasyo oranlarına geldiğimiz zaman öz sermaye karlılığı alın burada arkadaşlar. Öz sermaye karlılığına baktığımız zaman yani bu yeşille gösterilen arkadaşlar CİMSA, bu kırmızıyla gösterilen ise sektör sektör olarak gösteriliyor arkadaşlar. Ha, baktığımız zaman öz sermaye karlılığı arkadaşlar bu iki bin yirmi üçün alt, ikinci çeyreği, üçüncü çeyreğinden yani bu yana sektörün altında yer alıyor. Sektörün altında yer aldığını görebiliyoruz burada. Yani en sonki baktığımız zaman öz sermaye karlılığı yıllık on yedi nokta on dört, sektöre baktığımız zaman yirmi altı nokta sıfır sekiz olarak gösterilmiş.
Şimdi fiyat kazanç oranına geldiğimiz zaman sektörün bayağı altında arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı sektörün bayağı altında ve bu bizim için yani önemli olduğunu da söyleyebiliriz. Yani sektörün altına baktığımız zaman sektörle arasında bayağı fark açılmış. Fiyat kazanç oranı son son çeyrekte arkadaşlar iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde son açıklanan çeyrekte fiyat kazanç oranı on bir nokta yetmiş yedi iken sektöre baktığımız zaman on dört nokta yetmiş bir. Şimdi P D bölü D'de bu dönemde neden önemli dediğimde zaman da arkadaşlar burada üçüncü çeyrek iki bin yirmi üç üçüncü çeyreğinde baktığımız zaman buradan dibe çok büyük bir şekilde dibe atıyor arkadaşlar. Yani bir yirmilere falan düşüyor. Oradan bir kırk dört, bir otuz üç, sektör iki on altı iken kendisi bir otuz üç arkadaşlar iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde. F O K'e baktığımız zaman arkadaşlar F O K'te de iki bin yirmi üçün ikinci çeyreğinden sonra büyük bir düşüş var. Şu an eksi on üçlere kadar düşmüş. Yani videonun sonunda Çimsa'yı neden anlattım, neden konuşuyoruz, bunlarla tek tek konuşacağız. Şu anlık bu analizler bittikten sonra arkadaşlar bunların tek tek konuşmasını da yapacağız zaten. Yani onun yanı sıra net kar büyümeye baktığımız zaman, yıllıkta baktığımız zaman arkadaşlar son dönemlerde arkadaşlar net kar büyüme yıllık olarak eksi kırk altı olarak gösteriyor. Ya bunun da bize iyi bir yarar olduğunu söyleyemeyiz. Bu da büyük ihtimalle enflasyon muhasebesinden dolayı kaynaklanıyor. Onun haricinde bir grafiklere de geldiğimiz zaman grafiklerde Fibonacci'yi attığımız zaman Fibonacci'yi de zaten bu dipten bu dip yükselişe attık arkadaşlar. Hemen hemen zaten çektiğimiz çizgilerle aynı, şu anki fiyatı zaten otuz bir nokta yetmiş altı. Yani buraya geldiğimiz zaman burada da gördüğünüz gibi büyük bir aşağı sarkma var. Seans sonrasında arkadaşlar tekrar toparlandığını da görebiliyoruz. Ama bu arkadaşlar burada baktığınız üzere yani burayı aldığım zaman ya buradan buraya çok büyük bir düşüş olduğunu da görebiliyoruz zaten. otuz yedilerden arkadaşlar otuzlara falan düşmüş. otuz birlere falan düşmüş arkadaşlar. Burada çok büyük bir düşüş var. Çok büyük bir sarkma var. Bu sarkmayı ileriki zamanlarda izleyeceğiz. İleriki zamanlarda tekrar konuşacağız. Yani Çimsa'ya baktığımız zaman bana göre ilk hedef arkadaşlar yani bu otuz birin üstünde kalabilmesi, üstünde kalabilirse otuz iki altmış, otuz iki altmıştan sonra otuz üç altmış iki, otuz dört altmış dört, ondan sonra otuz altı on, otuz yedi doksan beş, yani önceki tarihi zirvesi olan otuz yedi doksan beş tarihi zirvesi değil mi indi arkadaşlar? Son dönemlerde tarihi zirvesi olan, yani burada bir yükselişi vardı. Buradan bölünme yaşadı. Bölünmeden sonra tekrar aşağı indi arkadaşlar. Tekrardan aşağılarda yani son baktığımız zaman iki bin yirmi dörtten bu yana arkadaşlar bu otuz yediyi kıramadı. Son bir yılda arkadaşlar yanlış değilsem Çimsa'da bir Zarar vardı hatta. Son bir yılda getiriye baktığımız zaman arkadaşlar, yani eksi on sekiz olarak büyük bir düşüş var son bir yıllık getiride. Yani son bir yılda en düşük yirmi beş görmüş, en yüksek kırkı görmüş. Yine de yeterli olmamış. Yani yanlış değilsem arkadaşlar yıl başından bu yana yüzde yirmi beş olarak bir kaybı vardı. Öyle hatırlıyorum. Yani yıl başından bu yana yüzde yirmi beş bir kayıp var zirvesinde. Yani bayağı da uzaklaş, uzaklaştığını buradan görebiliyoruz. Şimdi piyasada hacimler olmadığı için arkadaşlar, lik-, likit olmadığı için bunlar hisseleri zorluyor. Zaten bilançoları çok sıkıntıda. Bilançolar bayağı düşmüş, bayağı yerlerde arkadaşlar. Enflasyon muhasebesinden dolayı, likit olmadığından dolayı arkadaşlar birçok insan zaten sıkılaştırmanın zararlarını görüyor yani. Yani şu an hacimlere baktığımız zaman hacimlerde arkadaşlar yükselme yok. M A C D'ye buradan bakarsak arkadaşlar M A C D sıfırın altına artık kaymış. Sıfırın altında görebiliyoruz. M A C D sıfırın altında, yani sıfır eksi sıfır nokta beşlerde. R S I'ye geldiğimiz zaman R S I arkadaşlar burada otuzun altına düşecekti zaten. Yani burada baktığımız zaman otuz, otuzlarda oynamış. otuz birlerde oynamış. Son bu yeşil attığı mumdan dolayı arkadaşlar tekrardan yönü yukarıya çevrilmiş. Yani bunu da pazartesi günü izleyeceğiz. Pazartesi günü duruma göre konuşuruz. Yani bu hissede olan arkadaşlar varsa bana yazabilirler, yardımcı olmamı isterlerse yazabilirler, yardımcı oluruz. Şimdi hareketli ortalamalara geldiğimiz zaman ilk olarak yirmi iki ve elli günlüğü açalım arkadaşlar. yirmi iki ve elli günlük bu ilk kırmızı olarak görünen arkadaşlar yirmi iki, mavi olarak da görünen elli günlük ortalamalar. Yani bunlarla fark bayağı açılmış. Hatta durum buraya yüz ve iki yüz günlük ortalamaları da eklersek iki yüz günlük ortalamayın da altında arkadaşlar, yüz günlük ortalamayın da altında. En yakın kendisine iki yüz günlük ortalama var. iki yüz günlük ortalamaya baktığımız zaman otuz iki nokta otuz beşlerden geçiyor. Yani dediğim gibi ilk olarak bir otuz birin üstünde kalmayı becerirse otuz ikinin üstünde de çıkar. Yani otuz iki altmışlarda falan. Burada zaten Fibonacci'ye göre baktığımız zaman otuz iki altmışlarda bir destek seviyesi olduğunu görüyoruz. Onun üstüne atabilirse otuz üç ve otuz dört yerlerde açılacağını düşünüyorum ben. Onun haricinde Çimsa'yı neden anlatıyoruz, neden beğeniyoruz, bunlara bakacak olursak arkadaşlar Çimsa'nın bana göre en büyük rakibi Limak var. Limak Çimento var, yeni halka arz olmuş şirketlerden biri. Ama Limak'ta arkadaşlar çok baskı var ve bir hikayesi yok. Çimsa'nın hem ucuz olması hem bu kadar iskonto, iskontolu olması, ayrıca hikayesi olması arkadaşlar, hikayesi olduğundan dolayı Çimsa'yı bir, bir tık öne itiyor, bir tık önde işletiyor arkadaşlar. Limak'ın Çimsa ile karşılaştırsak Limak biraz daha geride kalıyor, hikayesi yok ve halka arzdan yeni çıktı. İskontosu o kadar fazla yok. Onun için bu ileriki dönemlerde de arkadaşlar borsamız yükselişe tekrardan geçerse ve bu Çimsa'nın da işine yarayacak, Çimsa da o sırada yükselme potansiyeli olan hisselerden biri. Bunun için Çimsa'yı Anlatmak istedim. Çimsa'da olan bitenleri görün arkadaşlar. Çimsa'da bir radarınızı alın, yani bir köşede tutun, izleyin. Alım yapmayı düşünüyorsanız bu size kalmış yatırım tavsiyesi değildir. Yani dediğim gibi Çimsa'da iyi işlerin olacağını, iyi zamanlar geleceğini düşünüyoruz artık. Çünkü yavaş yavaş toparlanıyor, yavaş yavaş kendine geliyor. Yani borsanın yükselmesiyle birlikte Çimsa'da burada yararlanabilecek hisselerden biri, tekrar söylüyorum. Yani dediğim gibi Çimsa bu kadardı. Sadece bu teknik grafikteki baktığımız yerleri takip edeceğiz. Yani tekrardan burada bunları kaldırırsam arkadaşlar. Dediğim gibi şu anlık bir otuz bir otuz üçün üstünde atabilirse, yani otuz birin üstünde kapatabilirsek pazartesi ve salıyı, ondan sonra otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi yerleri de gelebilir arkadaşlar. Bu grafikteki bu yerleri, bu destekleri izleyeceğiz. Onlara göre hareket edeceğiz her zaman dediğim gibi. Yani şu an bir düşen trendin içindeyiz. Düşen trend bana göre kırıldı ama pazartesi tekrar dediğim gibi onay almamız lazım. Ona göre konuşuruz yani. Şimdilik Çimsa bu kadardı. Daha detaylı analiz yapmamı istediğiniz bir hisse varsa veya Çimsa'yı daha detaylı incelememi isterseniz yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Ben de ona göre daha detaylı, daha temel, temel dinamikleri anlatmaya çalışırım sizlere. Dediğim gibi Çimsa şu an temel dinamikleri sağlam ve hikayesi olan bir çimento şirketlerinden biri. Onun için Çimsa benim için bir tık daha önemli çimento şirketlerinin önünde. Yani dediğim gibi bu video bu kadardı. Bir başka videoda görüşme dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.